Start Stop Türkiye Mersin Bayi Özot Elektrik H S N Garaj'dan herkese iyi günler arkadaşlar. Bugünkü montajını tamamladığımız aracımız iki bin on bir model Hyundai Getz. Şu şekilde tanıtımını yapayım. Start Stop butonumuzu kontağımızın yerine koyduk yine. Bir bastığımızda aksesuar bölümümüz açılıyor. Bir daha bastığımızda kontağımız açılıyor. Bir daha bastığımızda kontağımız kapanıyor. Frene basıp butonumuza bir daha bastığımızda aracımız direkt çalışmış vaziyete geliyor. Frene basmadan kesinlikle istop etme yapmaz. Frene basıp butonumuza bir bastığımız zaman tekrardan istop ediyor. Anahtarsız giriş çıkış ve uzaktan çalıştırmayı test etmek için araçtan uzaklaşıyoruz. Evet, aracımız kilitledi. Uzaktan çalıştırmayı test etmek için bir komut gönderiyoruz. Evet, komutumuzu gönderdik. Aracımız çalıştı. Çalıştığına dair uyarı veriyor. Kapıları bir kontrol edelim. Evet, kapılarımız kilitli. Tekrardan istop etmek için kumandamızdan bir komut daha gönderiyoruz. Evet, aracımız istop etmiş vaziyette. Aracın yanına geldiğimizde otomatik kapılar açılıyor. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.